Milliyetçi Hareket Partisi olarak on altı Aralık iki bin on bir tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Türkiye-Fransa Parlamento Dostluk Grubu kurulmuştu. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurul kararıyla kurulmuştu. Dün Danışma Kurulu'na bunu getirdim. Tabii diğer partiler kabul etmediği için grup önerisi olarak getirdim. Ee, o ara e, şey verildi. Grup önerimizin amacı da Türkiye-Fransa Dostluk Grubu'nu Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurul kararıyla iptal etmek, feshetmek. Bu iradeyi koymak lazım. Anında cevap vermek lazım. Ne olacak? İstersek kurarız, istersek lağvederiz. Bu amaçla getirdik. Sonra Sayın Meclis Başkanı bunu e, kendilerinin yaptığım bu müracaat üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na sunacağını ifade etti. Onun üzerine ben de e, Meclis Başkanı'nın bu iradesi doğrultusunda karar alınmasını temin etmek için bunu da e, düşünerek o önergeyi çektim. Daha sonra dün akşam Sayın Meclis Başkanı aradı beni. E, bu e, dönem içerisinde bu tasarının, daha doğrusu kanun durdurulması için bir üç günlük bir çalışma gerektiğini, eğer Anayasa Konseyi'ne müracaat edilirse durdurma imkanı olduğunu, dolayısıyla bu konularla ilgili birkaç günlük daha bir süre içerisinde beklenmesinin e, uygun olup olmayacağını ifade etti. Tabii memnuniyetle dedik çünkü e, değerli arkadaşlarım, e, bizim gücümüzü kullanacak olan hükümettir, çoğunluk partisidir. Dolayısıyla eğer çoğunluk partisi böyle bir konuda netice almak için bir iki gün daha beklenmesini elbette istiyorsa, biz anında yapılmasını istememize rağmen Milliyetçi Hareket Partisi olarak hükümetin bu soykırım yalanını suç sayan, inkarını suç sayan kanunu geçerli olmaması için bir mücadele sürdürüyor ise, Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz de elbette böyle bir mücadelenin yanındayız diyerek elbette Sayın Başkan'a e, tabii e, bu şekilde yapalım. E, bekliyoruz ama değerli arkadaşlarım, şunu ifade etmeliyim ki böyle güç, uluslararası arenada realist olacaksınız. Gücünüzü kullanacaksınız ve sadece ve sadece kendi menfaatlerini düşünenlere bunların kendi menfaatlerinin aleyhine olacağını göstereceksiniz. Yok Batı medeniyeti, hukuk, adalet, insan hakları, demokrasi ne yazmış menfaatlerin olduğu yerde? Kimse kimseyi kandırmasın. Dolayısıyla Türkiye olarak yirmi bir Aralık'tan yirmi dört Ocak'a kadar maalesef caydırıcı olamamıştır hükümet. Ve bundan sonra atacağı adımlar bu konuda Avrupa ülkelerinde gelişebilecek muhtemel diğer adımları engellemek için de son derece önemlidir. O bakımdan hükümetin bu konuyu çok stratejik olarak ele alıp Değerlendirme yapması ve bu konuda adım atacakların menfaatlerin haleldar olacağı noktasında etkili bir yaptırım ve karar süreci ve politika oluşturması gerektiğini düşünüyoruz. O bakımdan ben Sayın Meclis Başkanı'na da bu Türkiye-Fransa Dostluk Grubu'nun feshi konusunda gösterdiği anlayıştan ve inisiyatiften dolayı teşekkür ediyorum.